Şimdi senin bu evinde ne var?
Anne.
Efendim.
Söylemem.
Bugün seninle bir deney yapacağız ama. Onda ne olduğunu ben biliyorum bir kere. Deney yapacağız. Hazır mısın deneye? Getir bakalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi efendim, efendim bunu veremeyiz.
Anne. Anne. Sakın açın, sakın açın.
Şimdi bu Rüya'nın küçük tatlı evi. Bu evin içinde neler var göstereceğim şimdi size. Şuraya dökeceğim.
Deniz kabukları.
Evet, deniz kabukları var. Ay. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi çok güzel deniz kabukları var.
Özellikle bunları beğendim.
Şimdi biz bir şey duyduk. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bu deniz kabukları kireçten oluşuyormuş.
Mama.
Yani evimizdeki kireç çözücüler var ya. Bu kireç çözücülerle bunları eğer birleştirirsek bunlar yok oluyormuş. Sence böyle bir şey mümkün olabilir mi Rüya?
Oo. Hmm, bilmiyorum.
Ya ben de bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun? Birisi direkt ben yemek yapacağım sandı, örtüsünü aldı geldi. Tamam, tamam sen tamam kaldıracağım seni.
Da.
Deneye hazır mısınız?
Evet.
Hadi bakalım. Önce bunları buraya koyalım.
Deniz kabuğu seçtim. Deniz kabuğu lütfen. Rastgele atamadım.
Tamam, bir saniye. Rüzgarı bir yere oturtalım. Rüzgar, rahat mısın sen orada anneciğim şimdi? Evet Rüya, sen bu tek tek topladığın deniz kabuklarından hangisini feda edeceksin bu deneye?
Ay aman izini. Uzaktan düşünüyorum ama ağlayacağım.
Hangisi? Önce ben bakayım. Aç bakalım hangileri var. Bir tane büyük var. Hadi buna kıyamadım. Ondan sonracığıma şunlara bakalım. Bunlar küçük.
Ama tatlılar.
Yok olup olmadığını göremeyiz yani. Ben bunu istiyorum.
Hayır, o benim en özelim.
Nerede taş? Evet. Evet Rüya, ben onu istiyorum. Talibim ona lütfen.
Hayır.
Tamam, karşılığında yarın değil ondan sonraki gün denize git. Niye attın?
Cucu. Hayır, denize gitmek yok.
Denize git.
Mağaraya kalacaksın.
Denize gittiğimizde sana dibe dalıp bunlardan bulabildiğim kadar bulacağım. Ne diyorsun? Ama karşında bunlar görünmez ki anneciğim. Arkadaşlar haksız mıyım? Bunların yok olup olmadığını bile anlayamayız.
Ama bu benim.
Ama mesela o büyüyü gösterir misin bir yuvarlağa? Arkadaşlar bunun yok olduğunu görmek hepimizi şaşırtmaz mı? Sen de gerçekçi olur ya. Merak etmiyor musun? Bir deney için topladığın deniz...
Tamam ama denizin dibine de dalacaksın. Kenarından da toplayacaksın, yemin et.
Tamam, söz veriyorum anneciğim.
Yemin.
Yemin edemem ama kaç tane toplayacağım, ne yapacağım? Yemin büyük bir şey ama söz veriyorum sana.
Yemin.
Sana bunun gibi bulacağım, tamam mı? Bulmaya çalışacağım en azından. Bulacağım demeyeyim. Çıkmazsa bir de karşıma. O zaman işler karışır. Başlayalım mı?
Tamam ama bulamazsan otuz iki, otuz iki bin tane lol bebek alır.
otuz iki bin lol bebek diyor. Bu da burada kahve makinesiyle oynuyor.
Mama. Mama.
Tamam, bakacağız bakacağız.
Mama.
O zaman deneye başlıyoruz. Öncelikle bir tane kireç çözücüye ihtiyacımız var. Rüzgar'a versek acaba bunu çözer mi sence? Rüzgar bunu kırar kesin. Hadi bakalım, ben bir kireç çözücü getireyim.
E, öbürleri nerede?
Elimde bunları alabilirsin.
Koy şimdi.
Al bakalım, şuraya koyalım. Arkadaşlar, Rüya'nın en değerlisini <laughs> aldım. Bununla bunu eriteceğim birazdan. <laughs> Rüzgar, şimdi sakin bir şekilde bizi izle. Ay, Rüzgar'ın yanında yapmasak mı bunu? Neyse yapalım ya, bir şey olmaz.
Ha.
Şimdi buraya atıyorum. Rüya, sana ne oldu?
Korkama.
Neden?
Armıyor, seni mırı karşım.
Isırdın mı?
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla. <laughs> Tamam peki. Peki o zaman bütün deneyi arkadaşlar, bütün video boyunca ben konuşacağım.
Da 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 da.
Öncelikle bir tane kireç çözücü ve bir tane de deniz kabuğu. Değişik, farklı böyle gerçekten, ama şöyle gösterirsem çok güzel bir deniz kabuğu aslında. Bunu bardağımıza atıyorum.
Baba.
Bardağın içinde.
Baba.
Rüzgar müsaade et bir saniye.
Baba.
Şimdi açamadım. Bir dakika, açtım. Şimdi kireç çözücümüzü de açtık. Hazırsanız döküyorum. Dur Rüzgar. Burası biraz tehlikeli olabilir. Bakalım yok olacak mı? Olmayacak mı? Bir şeyler oluyor. Acaba beklememiz mi gerekiyor? Şöyle koyuyorum bunu. Ay Rüya gerçekten yok oluyor.
Yok oldu.
Yok oldu.
Ha, iyiymiş.
Yani yok olmadan bir değişik bir şeyler oldu. Bir dakika Rüya. Böyle içinden böyle pislik bir şey çıkıyor gibi sanki.
Çenem acıyor ama yine de konuşuyorum.
Çenen acıyor ama gene de konuşabiliyorsun. Aferin sana. Rüzgar, burada büyük deneyler peşindeyiz. Sen ne yapıyorsun? Durur musun bir saniye?
Mama.
Bakayım be.
Suyun rengi değişti.
Suyun rengi değişti gerçekten. Rüya çok yaklaşma, onu koklamamanız lazım. İçindeki kireç çözücü biraz fazla şey, sert bir kimyasal.
Mama.
Anneciğim o mama değil. Kola, gazoz falan sandım.
Anne. Anne.
Efendim.
Mama.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun üstündeki bütün kir pas gitti. Arkadaşlar erimese bile beyazladı en azından. Şu an aslında elime alıp bakmak istiyorum ama e, üzerinde şey var ya, çözücü.
Bakayım.
O yüzden dolayı da alamıyorum. Dur bakalım ne olacak. Biraz daha bekleyelim.
Beyaz.
Evet, şimdi çıkartacağım. Aa, küçülmüş sanki değil mi Rüya?
Bakayım.
Küçülmüş. Bir dakika, şu köpüklerini alayım. Küçülmüş ya. Gerçekten delikler falan var. Devam edelim deneyimize. Şöyle karıştıralım. Şeker <laughs> gibi karıştırıyoruz. Bakıyorum. Aa, dur bir dakika.
Bak Rüya, delikler falan var etrafında.
Ay küçülmüş gerçekten.
Gerçekten küçülmüş ve yok oluyor ya.
Aa,
İnanılır gibi değil. Deniz kabuklarının kireç çözücüde yok olduğunu bilen var mı? Ay inanmıyorum. Ben beklemiyordum açıkçası yani.
ben şok.
Ben de şok. Ben Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Üzerinde delikler oluştu. Böyle iskelet gibi bir şey çıktı.
Bakayım, bakayım.
Bak.
Aa.
Şimdi geri atıyorum. Birazcık daha kalsın bakalım.
İçinde ne var onun?
Karıştıralım. Bir şey yok anneciğim işte. Bu böyle bir denizde oluşan bir şey. Bakacağız bakalım. Tamamen kaybolacak mı yoksa en son bir şey kalacak mı?
Gerçekten.
Evet Rüya, bir on on beş dakika sonra gerçekten içinde hiçbir şey kalmadı. Kir, böyle değişik küçük parçalar falan var içinde. Onlardan hala dumanlar gibi bir şeyler çıkıyor. Ve bitti anneciğim. Gördüğün gibi içinde hiçbir şey yok. Bu gerçekten değişik bir deney oldu. Sen biraz şaşırmış gibi görünüyorsun. Arkadaşlar eğer bir gün sahile gider deniz kabuğu toplarsanız bir kireç çözücüyle siz de bu deneyi yapabilirsiniz. Bakalım sizinki de kaybolacak mı yoksa bize özel, ama su gerçekten çok pis çıktı. Deniz kabuklarından tiksindim yani şu anda ben. Neyse, bugünkü deneyimiz ve videomuz sona erdi arkadaşlar. Görüşürüz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve takip.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.